Evet, herkese merhaba, ben Oğuz. Bugün sizlerle beraber Crazy Taxi 3 oynayacağız. Ses geliyor mu? Yes. Sesim çıkmazsa bu videoyu muhtemelen sileceğim. Şarkı yüzünden. Neyse, sıkıcı olmasın diye abi şey yükledim. Şarkılarla şey yapacağız. Şey yapacağız. Empire. Evet. İlk defa oynuyorum cidden. Bakalım nasıl olacak. Yeni bir seri mi başlıyor acaba? Acaba. Ben şimdi abi. Arkadaşlar. Evet, oyun sesini full kısacağım. Oyunda önemli etkenlerden bir ses olmasına karşın. Neyse, şimdi şöyle şuradan 10.000 ICE'da başlayalım 10 dakikayla. Arkadaşlar değişmiş, güzel olmuş. Oha, bu karı ne ya? İyi, arabana tüküreyim. Ama güzelmiş lan arabası, yakıyor. Tabii ki de senin arabanı kullanacağım. Alanın en havalı sen gözüküyorsun. İnşallah sensindir zaten. Neyse. Şimdi başlayalım. Yine bugün cumartesi günü. Cuma abi bu ne ya? Ama yükleyeceğim de pazar gününü bulabilir. Çünkü şu anda saat 10. Biraz sonra yatacağım. Hadi bakalım. Evet. İlk defa ilk deneyimle başlıyoruz. Evet. Crazy Taxi. Yes it is. What the neyse. Şimdi bu oyun resmen şey istiyor bizden. Böyle ne yapıyorsun lan karı, götünü açma. Evet, şöyle ağzına sıçayım. Gir içeri. Ha, adam denizde. Burası deniz mi? Neyse. Crazy Taxi 3 oynayacağım. Oha oha oha. İki kişiler, hayvanlar, şerefsizler. Allah ve neyse. Şarkı bitince ne yapacağız hiç bilmiyorum. Ama güzel olmuş. 2'den daha güzel. Böyle falan yapınca böyle gerçekten gözünü almış gibi duruyor. Çok güzel yapmışlar oyunu. Muzo. Başka ne desem? Ne desem? <laughs> Lanet olsun ya. Sen nereye gideceksin hayvan? Şerefsiz. Çekilin lan önümden. En havalı araba benim. Çekilin. Çekilin. Ezerim sizi, geçerim. Neyse. Şimdi şurası. Evet, yaklaştık. Yaklaştığımızda yukarıdaki ok işareti böyle azıyor gibi bir şey oluyor. Neyse. Az bak. <laughs> Abi küfür etmek istemiyorum. Vallahi ya. Öyle şeyler deme. İstemiyorum ben. Abi kaç kişisiniz? Ağzınıza sıçayım sizin. Yuh, nasıl getireceğim ben sizi ya?
Yuhanasın sanki alıştırma yapıyoruz. Bu ne abi? 86 saniye veriyor bir de şerefsiz. O kadar uzun olacak ki. Gibime geliyor. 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 Neyse. Aa, geriden başlıyormuş lan. Güzel şarkı. Neyse. Bu şarkıyı seçmemin nedeni İnan'ın yeni çıkan şarkısı olması ve 86-70 saniye 16 saniyede götürdük. 16-19 saniyede götürdük, evet. Neyse. İnan'ın son çıkan şarkısı ve çok güzel, hoşuma gidiyor. Yani ilk dinlediğimde falan çok hoşuma gitmişti. O yüzden bu şarkı olmasını gereğini şey yaptım işte. Böyle siz anladınız. Neyse. Bu kadar hızlı konuşmamın nedeni ben de bilmiyorum. <laughs> İlk defa videodayım diye. Oha, aha hayvan. Camış. Camış küsurat, camış küsurat. Ama mapler aynı olmuş sanki ya. Yok. Aynı mı değil mi? Abi ne yapıyorum ben? Azdım. Neyse. Hayvanlar çekilin lan. Şey yetiştireceğim ben. Neyse. Hep neyse diyorum abi. Hayırlısı be gülüm diyeceğim bu sefer. <laughs> Neyse. Arkadaşlar Eskişehir'de yaşıyorum. Astroloji. Ben bunu başka videoda söylemiş miydim ki? Yoksa bu videoda mı söylemiştim? Çok korkuyorum. Lanet olsun. Sanki Slender oynuyoruz. Biraz önce Slender oynadım ama çok manyaktı ya. Videosu çektim, kalbim dayanmadı, durdurdum videoyu, kapattım oyunu. Hadi lan inin lan şerefsizler. Bad kötü. Lanet olsun, arabadan in. Ve donla sıçayım orada. Donla sıç, öl. Şerefsiz. Pislik. Paşt. Paşt. You're fucker. You're fuck you. <laughs> Neyse. Ah, bu oyunu özlemişim lan. Uuu, oha. Uuu, çakılın lan. İn lan şerefsiz. Hulo, hulo abi. Neyse ya, benim beynim baya bir karışmış yani. Benim beynim kalbimin içine girmiş. O kadar feci saçmalıyorum yani. Abi çok sıkıcı. Neyse. Nahınızı alırsınız siz. Siz de nahınızı alırsınız. Oha, bir dakika bir dakika bir dakika durmuyor. Abi şunu yapacağım. Kaç kişisiniz merak ediyorum. Neye basıp gidiyorduk ya biz? Geriye doğru. R'ye mi basıyorduk ama? Yok. <gasps> Hiçbir şey duymadınız. Hiçbir şey hem de. Hiç hiç hiç. Nasıl sığacaksınız lan? Kucak kucağa oturup sığabilirsiniz belki. Ha, 4 tane gelmiş. Ben onu 6-7 tane sandım. Nereye gidiyorum ben? Az diyeyim. <coughs> <coughs> Ay. Arkadaşlar, Survival serisi gelecek Minecraft'ten. Ama şu anda bilgisayarım kasıyor. O yüzden. Hexxit de gelmeyecek. Onu zaten Minecraft Super Flat Survival'ın ilk bölümünde söylemiştim. Neyse. Kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. İyi. Tamam. Oha abi azma ya. Ok. Seni görüyorum. Vallahi. Neyse şimdi. Abi ya, çok yaklaşmıştık şurada hani. Abi. Abi söyleyemiyorum. Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. İntihar edeceğim. Ugh. Lanet olsun. Lanet olsun. <laughs> Azıyor bak. Oka bakın, oka bakın. Azıyor. Neyse, bu videoyu saçma sapan bir şey amaçlı çekeceğim. Çakalım, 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 çakardım. Neyse. Atlayın lan şerefsizler. Abi birbirinin üstüne atladı. Neyse. Araba sürüş macerası. Hiç çarpmadan bakalım ne kadar sürebileceğim. Tu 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 tu. Oha çarptık. Neyse. Grafikleri çok güzel ya oyunun. Çok beğendim. Hov ters yön. Aa, böyle alırsınız. Sınız sınız sınız. Nereye gittim ben de bilmiyorum. Oley! 4 dakika boyunca gezeceğim. Azdım. Ezdim adamı. Çok saçma. %90 bak, yüzde hatta 100 bir tane bile izlenme gelmeyecek. Belki bir tane gelir ama o da benimdir kesin. Onu söyleyeyim. Belki 2-3 tane gelir. Rab. Salla ya. İğrenç çek. Oha tırla çarpıştım, tırı ezdim. Abi tırla çarpışıyorum, tırı eziyorum lan. Nasıl bir manyağım ben? Nasıl bir manyak arabam var? Ah gereceğim tuttu. Abi hiç duymadınız. Abi denize bak, iğrenç yapmışlar ya. Denizde geziyoruz adamım, lanet olsun. Lan Crazy Taxi 2'de denizin içinde adamlar vardı. Hala var mıdır ki lan? Abi denizin içine girip alıyorduk adamları ya, yemin ediyorum. Çok güzeldi. Aha var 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 var. Çok güzel oley. Vay aya bak aya. Gerçek yapmışlar ayı. Ayın fotoğrafını çekip koymuşlar ya. Neyse oha oha. Gel lan buraya. Kapışalım lan tır. Gel kapışalım. Aa, ezil. Ezil. Oha küçücüğüm koskoca tırı. Affedersin ama. Sikiyorum. Duymadınız.
Hayır, sıkıştım. Vallahi sıkıştım. Bak bu sefer cidden sıkıştım. Hangi tuşa basıyorduk? Hangi tuşa basıyorduk? Neyse. Yes arkadaşlar. <laughs> Yes. Neyse. Ay. Yes. Yes. Sıkıldım. Ah, iğrenç bir oyunmuş ya. Ah belim. Uy. Ah, Z'ye basıyorduk galiba orada. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.